Merhabalar. Arısoyun Hobileri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Herkese sevgi ve selamlarımı sunuyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizlere gene çiçek dikimiyle geldik. Ceylan gözü çiçeği dikeceğim. Hem bakımını anlatacağım arkadaşlar. Hem püf noktalarını anlatacağım. Hem nasıl sulanır, en çok nereleri sever onu anlatacağım. Bugün ceylan güzeli çiçeğini ekeceğiz inşallah, Allah izin verirse. Benim şöyle evde kullandığım eski saksılardan saksım vardı. Dinlendirilmiş suyum her zaman için çiçeklerim için kenarda dinlendirilmiş suyum var arkadaşlar. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyerek bugünkü çiçek ekimine başlayalım. Ceylan çiçeği arkadaşlar bir tür sardunya çeşididir. Bu benim ekeceğim ceylan çiçeği koyu pembe açar. Pembe rengi açar. Daha önceden de vardı benim ceylan çiçeğim. Hatta şimdi ekince de bu yine inşallah açmaya başlayacak. Ne zaman açar abla diyeceksiniz. Güneşi gördüğü zaman her zaman için açabilir arkadaşlar. Neredeyse yıl boyu açar bu. Güneş gören yer, aydınlık olan bir yer olursa, yerini de severse her zaman için açar. Sulanması için gerektiği kadar, yani toprağını kontrol edeceksiniz. Nemliyse sulamayın. Kuruysa, kurumaya başladıysa yani 3 günde bir 4 günde bir su verin. Ben şimdi şu yaz gününde bile 3 günde 4 günde bir veriyorum. Aslında benim bunu Mart ayı gibi çeliklemem, yani Mart ayı gibi ekmem lazımdı. Takipçilerim biliyor, ben Mart ayında virüs olduğum için ne çiçeğe bakabildim ne şeye bakabildim. O zaman hatta bu çok güzel açıyordu arkadaşlar. Öyle güzel açıyor ki bence herkesin evinde bir ceylan gözü olmalı. İnşallah zaten bu çiçeklerim şöyle açmaya başladığı zaman ileriki günlerde renklerini göstereceğim sizlere. Zaten rengini videonun kapak fotoğrafına koyacağım. Videonun kapak fotoğrafına koyduğum ceylan çiçeğim aynı o renkte açacak arkadaşlar. Bir tür sardunyadır bu. Bir tür sardunya çeşididir. Aydınlık yeri sever dediğim gibi düzgün bir sulama şekliyle suladığınız zaman önemli olan çiçeklerinize dinlendirilmiş su, yani bir gün öncesinden şişeye veyahut da sürahiye koyup da beklettiğiniz suyla sularsanız çiçeklerinizi çok güzel, çok güzel açar. Hemen musluktan suyu akıtıp da çiçeklerinize dökmeyin arkadaşlar. Çiçekler dinlendirilmiş suyu çok seviyor. Ben şöyle çiçeğimi toprağımı saksıya koyacağım. Bir de benim toprağım hem çiçek toprağı hem normal toprak karışık arkadaşlar. İkisini bir karıştırıyorum ben her zaman için. Ve bunu benim çiçeklerim seviyor. Çiçeğimin içinde bir de taş çıktı toprağımın içinde. Ben çiçeklerimi böyle orta karışıkta bahçe toprağıyla çiçek toprağını karıştırıp da veriyorum. Mesela yıl sonu veyahut da baharında yumurta kabuklarını biriktiriyorum. Böyle eziyorum ya da robottan geçiriyorum. Toprakla birlikte karıştırıyorum saksılara. Toprak değişimi yapacağım zaman da öyle bir de yumurta kabuklarıyla karıştırıp dolduruyorum arkadaşlar. Muhakkak benim bunun içinde bak, hatta şöyle ufacık ufacık gözüküyor. Yumurta kabukları da vardır.
Şöyle sardunyamızı, bir tür sardunya çeşidi olan ceylan gözümüzü bu şekilde saksımıza dikiyoruz. Ve balkonumun en güzel köşesine de koyacağım arkadaşlar. Çiçekleri çok seviyorum. Tam bir çiçek hastasıyım, çiçek delisiyim. İleriki videolarımda çiçek bakımlarıyla ilgili, çiçeklerle ilgili kürler paylaşacağım inşallah. Çok güzel çiçeklerime uyguladığım kür tarifleri var arkadaşlar. Onları paylaşacağım. Şöyle şuradan biraz daha toprak alayım. Toprağım yetmedi çünkü. Toprak kovamı yanıma almalıydım arkadaşlar. Biraz leğene koydum. İşimi görür sandım ama yetmedi. Evet, bugün sizlere ceylan gözü çiçeğini ekiyoruz. Beraber ekiyoruz ve sulamasını da yapacağız. Nasıl ne şekil sulandığını da söyledim. Gerek duyduğu zaman çok aşırı sulamayın. Çok aşırı suyu sevmez. Ama aydınlık yeri çok sever. Şöyle bu şekilde toprağını ayarlıyorum. Şimdi bu suyu dökünce toprak kendini çekecek arkadaşlar. Şöyle kabını da koyalım. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyerek şu yaprağındaki tozunu da almak şartıyla ceylan gözlü çiçeğimizi de sulayalım. Can suyunu da verelim. İleriki zamanlarda açmış halinde göstereceğim arkadaşlar sizlere. Bugün sizlere pembe ceylan çiçeğini ektik beraber. Bir de arkadaşlar bu ceylan çiçeğinin, ceylan gözünün renk çeşidi çoktur. Moru, kırmızısı, mavi türü, pembesi, açık pembesi, her çeşit rengi vardır. Ben en çok kırmızıyla pembesini sevdim. Ama şu an elimde pembesi var. İnşallah kırmızısını da elde ederim. Bir de koyu kırmızısı var arkadaşlar. Bordo gibi. O da çok güzel. Dayanıklı bir çiçektir yani, söyleyeyim sizlere. Şöyle biraz da kökünden su vereceğim. Zaten çiçeklerim ben ekseriyet şu alt kısmından sularım. Ama şimdi can suyu olduğu için böyle bu şekilde buradan da verdim arkadaşlar. Evet, sizlere ben bugün ceylan gözü çiçeğimi anlattım. İnşallah memnun kalmışsınızdır anlatımımdan ve fikirlerimden. Başka bir videomda görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.